Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, bugün yine karşınızda bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Ve bugün aslında yine faydalı bilgiler serimize yine bir video çekeceğim. Dünkü videomuzda biliyorsunuz gemilerden bahsetmiştim, gemilerin öneminden bahsetmiştim. Bugün de hem gelen yorumlardan hem de benim de aklımda olan bir konudan bahsedeceğim. Lonca konusu dostlar, guild konusu. Biliyorsunuz bu oyun tek başına oynadığınız bir oyun olsa da aslında diğer oyuncularla birlikte olduğunuz bir lonca bulunmakta ve lonca aslında bu oyunda en önemli yerlerden birisi. Çünkü oyunda biz her zaman hızlı gelişemiyoruz ve oyun ne yazık ki sizi hızlı geliştirmeye yönelik bir oyun değil. Yani zaman gerekiyor, yıllar gerekiyor. Yani görüyorsunuz bizim hesap 1,5 senelik bir hesap ve hala bakın oyunun ortasına yeni ulaştık, yani hala devam ediyoruz. O yüzden hem yeni başlayanlar için hem de hala oyunun ortasında olanlar için iyi bir lonca çok çok önemli. Peki iyi bir loncayı nasıl bulabiliriz? Bu videonun ana konusu bu olacak aslında. Hem sizlere loncaları nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Hem de iyi bir loncayı seçmek için ya da iyi bir lonca tarafından seçilmek için neler yapmanız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Öncelikle neden iyi bir loncaya ihtiyacımız var? Şu yüzden dostlar. Biliyorsunuz oyunda iki adet etkinlik var. Bir tanesi Territory War, diğeri Territory Battle adında. Şöyle bakın gösterelim hatta. Daha bir de raid'leri de katarsak ki raid'ler de buna dahil 3 tane oluyor. Biliyorsunuz bakın burada Rise of the Empire ya da işte sizin loncanız ne açıyorsa diğer Geonosian olabilir ya da işte Padme'nin olduğu Galactic Republic vesaire olabilir. Ki-Adi-Mundi parçaları kasılan. Bunlar açılıyor. Öncelikle bunlardan bazı yıldızlar elde ediliyor ve bu yıldızlar karşılığında biz ödüller alıyoruz. Mesela biz Rise of the Empire yapıyoruz ve 30 yıldız alıyoruz. Şöyle mesela ödüllerine baktığımız zaman 30 yıldız ödüllerinin 975 kristal. Şurada MK1 Guild Event Tokens'tan 5000, MK2'sinden 6000, MK3'ünden de 5350 geldiğini görüyoruz. Bunlar gerçekten çok değerli kaynaklar. Bunları nasıl kullanacağımızı, bunlarla neler alınabileceğini göstereceğim. Ayrıca şöyle de bir kutu geliyor. Bu kutudan da ekipman çıkıyor. Yani gayet aslında önemli. Bu kısımdan harici bir de diğer loncalarla savaştığımız bir kısım da açılıyor. Orada tabii diğer loncalarla kapışıyorsunuz ve eğer sizin loncanız daha iyi ise karakterler olsun, taktikler olsun vesaire kazanıyorsunuz. Oradan da bazı ödüller geliyor. Bu Territory Battle olarak geçiyor bu görünen kısım. Diğeri Territory War olarak geçiyor. Şimdi bunlardan bazı dediğimiz gibi MK1, MK2, MK3 tokenler geliyor. Bunlarla dostlar bakın burada Guild Events adı altında bir mağaza var. Buralardan biz her biriyle çok değerli malzemeler alıyoruz. Örneğin MK1 ile bakın isterseniz Gaz gidiyorsanız gaz alabilirsiniz. Darth Malak gidiyorsanız Darth Malak alabilirsiniz. Hermit Yoda, Wampa gidiyorsanız bunları alabilirsiniz. Bunlar cepte bir kere. Bunların haricinde bazı ekipman parçaları alabilirsiniz. Örneğin yetmedi ya da bir karakteri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Zamanınız yetmedi. Bunları alabilirsiniz. Bakın burada görünüyor. Bunları almanızı çok önermem. Şu gemilere, özellikle karakterleri. Bunlar çünkü kötü. Bunları başka şekilde de bulabilirsiniz. Bunları kesinlikle almayın. Elinizi sürmeyin. Ama şöyle önemli ekipmanları alabilirsiniz. Ama eğer bir yere gidiyorsanız, örneğin benim gibi GAS'a gidiyorsanız ya da işte Darth Malak'a gidiyorsanız, Wampa'da olur, Hermitio'da da olur. MK1'leri bunu harcayın ya da ekipmanı harcayın. Daha sonra MK2. MK2 çok çok önemli. MK2 ile aslında çok tatlı ekipmanlar alabiliyorsunuz. Onun haricinde bakın Kyrotech de alabiliyorsunuz. Ve şurada bazı yine önemli karakterler de geliyor. Mesela Rolo geliyor buraya. Rebel Officer Leia Organa da geliyor. Onu da alabilirsiniz buradan. Dediğim gibi Kyrotech yine önemli ekipmanlar alabilirsiniz ama en en önemlisi buradan gemi alabiliyorsunuz dostlar. Bakın şu iki tane Malevolence ve Negotiator MK2 ile alınabiliyor. Bu çok önemli çünkü bunu eğer erkenden almazsanız bu gemiler çok uzun süre sizde açılmayacaktır. Hele ki free to play oynuyorsanız bu gemiler gerçekten başka türlü açılmayacak. Sizin kendinizin bunları alarak açması gerekiyor. O yüzden nereye gidiyorsanız, eğer ayrılıkçı filonuz varsa Malevolence, eğer Galactic Republic filonuz varsa da Negotiator'a yönelin ve MK2 burada harcayın. Benim mesela şu anda bunlar max. Ben ne yapıyorum? Ben normalde bunlarla dediğim gibi ekipman ya da Kyrotech alıyordum ama daha sonrasında Luke'a gideceğimiz için Rolo'yu da şu MK2'lerle kasıyorum. Rolo'yu bu MK2'lerle almak çok mantıklı değil ama yani en azından diğer karakterleri alabilmek için, yani kaynağı daha fazla kullanabilmek için, daha efektif kullanabilmek için diyeyim, MK2 ile Rolo geldikçe ben Rolo'yu alıyorum. Gelelim son olarak MK3'e. MK3 aslında önemli, şu yüzden önemli. MK3'te çok bir şey alınmıyor baktığınız zaman. Nasıl alınmıyor? Mesela şurada Cat'i görebilirsiniz, Wat Tambor'u görebilirsiniz. Benim size tavsiyem bunları bunlarla almayın. Neden? Zaten bu karakterler bazıları Proving Ground, bazıları da Guild'den kastığımız karakterler. Wat Tambor dediğim gibi buraya veya Ki-Adi-Mundi de geliyor. Aynı ikisi de zaten. Bunları bence MK2 ile almayın. Neden? Çok pahalılar dostlar. 2125 veriyorsunuz. Bakın 5 parça için değmez. Onun yerine gidin 600'e 10 tane Kyrotech alın. Şu mikrodan alın. Gidip bununla modlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Modlarınızın özelliklerini. Bence bunları alın, çok daha karlı. Çünkü Kyrotech biliyorsunuz oyunda çok önemli bir kaynak. Az kasılıyor. Her karakter 12. seviyeden 13'e çıkarken kesin 100 tane istiyor ki özel karakterler 200, 300, 400, 500, 600'e varan sayılar isteyebiliyor. O yüzden bence MK3'lerle gelin bunları alın. Benim size tavsiyem ya Kyrotech alın ya da şu mikrodan alın. Zindable Card'a da ihtiyacınız yok. Bunu da başka şekilde kasarsınız. Bu şekilde bu kaynakları harcayacaksınız. Şimdi kaynakları nasıl harcayacağınızdan bahsettim. Nereden geldiğini söyledim. Peki nasıl daha iyi bir lonca bulabiliriz? Bundan bahsedelim. Biliyorsunuz sadece kaynaklar bu guild eventleriyle sınırlı değil. Bir de raid de var. Raidlerden de bakın, yine bunların da kaynaklarını gösterelim size.
Bakın buradan MK1 Raid Tokens, MK2 ve MK3'ler geliyor. Bunlarla da yine aslında şöyle girelim buraya. Bunu da Guild Activity kısmından görebilirsiniz. Bunlarla da dostlar MK1'lerle yine ekipman ya da bazı karakterler, örneğin şöyle en alta gidelim. Mesela Han Solo, General Kenobi, Darth Traya, ne bileyim Colonel Stark, önemli karakterleri sayıyorum burada, Dengar. Bunları buradan elde edebilirsiniz ya da ekipman elde edebilirsiniz. 12'ye çıkarana kadar mor seviye veya mavi seviye ekipmanları biz buralardan MK1 tokenleriyle alabiliyoruz. Peki MK2 ile ne yapacağız? MK2 de aslında sarı ekipmanları kasmak için kullanılıyor. Bunları da yine buradan alabiliriz ve aynı zamanda Rolo bakın kendisi burada yer alıyor. Wampa, General Skywalker ve Darth Malak yine MK2'lerle bunların alınabildiğini görüyoruz. Onun haricinde bakın MK1'lerle bazen krediler geliyor. Bazen buraya mod parçaları geliyor. Şu an gördüğünüz gibi, hatta ben bunu alabilirim. Bu şekilde MK3'lerde dostlar aslında tamamen reliklerle ilgili. MK3'leri de bakın göstereyim. Şuradan itibaren MK3'ler harcanıyor ve relik malzemelerini biz buradan topluyoruz. Şimdi bunlar gerçekten iyi bir loncada bayağı iyi geliyor. Özellikle 208'lik, yani 208 milyonu yapabilen bir lonca çok tatlı ödüller size bahşediyor bu Speeder Bike'dan. Ama dediğimiz gibi nasıl iyi bir lonca bulacağız? Şimdi şöyle yapalım önce. Hemen şuraya bir girelim. Şimdi burası dostlar aslında oyunun içinde yer alan lonca arama sekmesi. Şimdi burayı size çok fazla önermeyeceğim. Neden önermeyeceğim dostlar? Çünkü burada çok iyi bir işleyiş yok. Yani burada bazı ayarlar var. İşte ne bileyim bakın buradan milyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Kaç milyonluk lonca olsun, işte kaç tane üyesi olsun falan filan gibi şeyler ayarlayabiliyorsunuz ama bu ekran bence birazcık şey kaldı, geri kaldı. Oyun güncel değil ne yazık ki bu noktada. Sizin iyi bir lonca bulmanıza burası yaramıyor ne yazık ki. O yüzden ben burayı önermiyorum size. Hani buradan bakmayın. Peki nereden bakacağız? Hemen şöyle ekranımı gösterip size yapacağım. Aynen öyle. Ekranımı geçirdim dostlar, bakın. Dediğim gibi buradan yapmayacağız. Oyundan yapmayacağız. Size daha önceki videolarda gösterdiğim SWGOH adlı siteye gireceksiniz dostlar. Burası gerçekten süper bir site. Zaten yakın zamanda da yenilendi. Görünümü yenilendi. Daha modern bir hale getirdiler. Buraya kayıt olmadıysanız kesinlikle kayıt olun. Sizin çok çok işinize yarayacak şeyler var çünkü burada. Guild'i de Lonca'yı da buradan bulacağız. Şimdi öncelikle nasıl bulacağız? Buradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz ve burada Recruit diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada Find a Guild diye bir sekme çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi öncelikle dostlar kendi GP'nize göre, yani galaktik puanınıza göre bir lonca seçmeniz gerekiyor. Bunu da dostlar nasıl yapacaksınız? Şurada bakın bazı Guild Galactic Point Range, yani aslında hangi aralıkta lonca bulmak istediğinizi size soruyor.
Şimdi burada benim size tavsiyem hani daha böyle düşük seviyedeyseniz, atıyorum 1,5 milyon, 2 milyon, 2,5 milyon vesaire civarındaysanız çok burada uçmayın. Hani 150-200 ya da 200-250 arası olabilir. Tabi burada yapmanız gereken aslında iş size düşüyor. Hani tabii ki de şey yükseltebilirsiniz buradaki aralığı ama loncanın sizden ne istediğine de bakacaksınız. Bazı loncalar sizden çok fazla şeyler isteyebiliyor. İşte ne bileyim, en az şu kadar galaktik efsanen olsun, işte şu gemilerin olsun, işte şunları yap, şu karakterlerin olmazsa gelemezsin vesaire. Bu loncalara çok bulaşmayın düşük seviyedeyseniz. Eğer sizden böyle bir istekte bulunmayan lonca bulursanız ve özellikleri de güzelse buna kesinlikle davet gönderin ve girin. Mesela size bir örnek yapayım şimdi buradan. Ben mesela 250-300 milyon aralığında bir loncaya bakmak istiyorum ve aktif olarak üye arayan bir loncaya bakacağım. Şuna tıklıyorum o yüzden ve update diyorum bakın buradan. Bakın önüme benim 250-300 milyon aralığındaki dostlar loncaları çıkarmaya başladı. Mesela 212 Home Invaders diye bir tane loncaya girdim. Mesela ne istiyormuş bizden? 2 milyon galaktik puan istiyormuş minimum. Ve zorunluluk olarak işte Discord 400 ticket kasın diyor. 2 milyon yine burada galaktik puan olsun minimum demiş. Ve işte Territory War'lara ve Territory Battle'lara hani girin yapın vesaire gibi bir şeyler demiş. Mesela ben bu guild'e girebilirim. Neden? Hani gücüm düşükse diye bahsediyorum. Hemen hemen 2 milyonluk bir hesabımı atıyorum. Ben buraya girebilirim aslında. Bakın burada bize bazı bilgiler vermiş. İşte ne alıyormuş? Örneğin Rise of the Empire'dan 18 yıldız alıyormuş. 41 Light Side Hot'tan alıyormuş. Bir tane Light Side Geo yapıyormuş. Yani buraya girmiyormuş aslında. 25 Dark Side Geo yapıyormuş. Ve Territory War'larını bayağı da kazanıyormuş aslında. Ve 300 milyon ve bir kişilik de yeri var. Bakın. Ve 130 milyon da Speeder Bike'dan şey alıyor, ödül alıyor. Mesela şöyle aşağı iniyorum, bakıyorum ne açmışlar diye. Rise of the Empire açıyor mesela bu guild. Ben eğer şey kasmayacaksam, Wat Tambor kasmayacaksam mesela bu guild'e girebilirim. Neden? Çünkü Rise of the Empire açıyorlar. Benim için daha iyi. Ama örneğin benim Wat Tambor'a ihtiyacım var. O zaman Dark Side Geonosian açan bir loncaya girmem gerekiyor dostlar. Buna dediğim gibi siz tek tek bakacaksınız. Burada atıyorum ben buraya uygunum. Ne yapacağım o zaman? Bakın burada tekrardan bir link var. Burada Discord'ları da var burada. Discord'larına gidip de konuşabilirsiniz. Şöyle mesela tıklıyorum buna. Atıyorum bu beni direkt işte SWGOH o yine loncanın sayfasına atıyor. Ve burada bakın rolü seçerek şöyle yapalım. Mesela burada lider ve officer'ları görebiliyoruz. Direkt sıralı bu şekilde. Gidip mesela liderle konuşarak ya da Discord'larına girerek Bu kişiyle iletişime geçerseniz artık lider mi alım yapıyor veya officerlar mı alım yapıyor, o loncadan loncaya değişir. Girebilirsiniz ve loncadaki liderle ya da işte oradaki memurla, görevliyle konuşarak eğer uygunsanız kesinlikle loncaya girebilirsiniz. Bu şekilde aynı zamanda buradan bakın daha detaylı şeylere de bakabilirsiniz. Örneğin şöyle giriyorum. Mesela bu lonca %62'lik bir win rate oranına sahipmiş Territory War'larda. Son 3 ayda 12 tane Territory War yapmışlar ve 8'ini kazanmışlar. Bunu görebiliyorum. Onun haricinde bakın Territory Battle'lardan 18 yıldız almışlar. Tarihlerine kadar görünüyor. İşte burada raid'lere giriyorum. Bakın aynı sayfa aslında. Deminkiyle aynı şeyleri gösteriyor. 47 kişi saldırmış. 130 milyon vurmuşlar, almışlar. Onun dışında bakın buradan unitlerini görebiliyoruz. Datacronlarını, hangi omikronları, hangi zetaları vermişler. Ya da burada toplam galaktik puanlarını, işte hangi galaktik efsaneleri olduklarını, hangi gemileri olduklarını her şeyi görebiliyorsunuz. Bu şekilde girerseniz çok rahat siz de bu bilgileri görebilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu size gösteriyorum ama yapması gereken kişi sizsiniz. Burada bakın mesela Discord linki de koymuşlar. Zaten gördüğünüz üzere tekrar geri dönelim şu sayfaya. Bakın burada zaten Discord linki de bulunmakta. O yüzden buraya tıklarsanız direkt Discord'larına girersiniz. Bu şekilde kendinize uygun dostlar bir lonca bulabilirsiniz. Dediğim gibi kendi gücünüze göre buradan ayarlayın. Tek tek bakın loncalara, konuşun insanlarla. Genelde İngilizce konuşuyorlar. İngilizceniz varsa daha rahat orada iletişim kurabilirsiniz. Ve bu şekilde kendinize uygun bir lonca bulabilirsiniz. Bu sayfa emin olun sizin oyundaki sayfadan çok daha fazla işinize yarayacak. Dediğim gibi çok fazla isteği bulunmayan loncalara bakın dostlar. Çünkü karşılayamazsınız muhtemelen o kadar istekleri. Hani mesela burada bakın 1,5 milyon sadece sınır koymuş. Çoğu düşük seviyedeki loncalar diyeyim size. Daha böyle isteklerde bulunmuyor. Yani gelen gelsin aktif olsun yeter diyor. Yani günlük fişinizi kasın, 500-600 fişinizi kasın yeter kafasında bakıyorlar. Ama biraz daha Guild GP range yükseldiği zaman mesela şöyle 300-350 yapalım. O zaman isteklerin arttığını göreceksiniz. Şöyle mesela bakın burada mesela 5 milyon minimum GP ve 2 tane de minimum galaktik efsane istiyorlar. Hatta bu Türk loncası sanırım Cecil Bey yazıyor çünkü burada. Bu tarz dediğim gibi Guild'in GP'si yükseldikçe istekler de artabiliyor. Siz onu kendiniz buradan artık düşüre arttıra buradaki ayarları yaparak kendinize uygun bir lonca bulursunuz. Dediğim gibi güzel loncanın önemi burada geliyor dostlar. Tekrar oyun ekranına geçelim. Yani şu ekrandan çok daha önemli o benim gösterdiğim yer. Linkini direkt atacağım size o sayfanın, hani bulamazsınız diye. Çünkü SWGOH birazcık değişti. Eğer hani yeni kullanmıyorsanız, hani eskiden beri kullanıyorsanız bulursunuz da yeni geldiyseniz diyeyim, birazcık bulmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden onun linkini ben direkt açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde dostlar kendinize uygun bir lonca bulursanız emin olun bu kaynaklar da sizde hızla birikir. Siz de hızla gelişirsiniz. İyi loncanın önemi burada ortaya çıkıyor.
Evet dostlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videoda sizlere nasıl daha iyi bir lonca bulabileceğinizi ve loncadan gelen kaynakları nerelerde harcayabileceğinizi, nerelerde efektif bir şekilde kullanabileceğinizden bahsettim. Umarım sizler için faydalı, eğitici, güzel bir video olmuştur. Ben anlatırken, sizlere söylerken bildiklerimi gayet keyif alıyorum. O zaman dostlar, eğer kanala hala abone değilseniz abone olursanız, videoda hoşunuza gittiyse beğeni bırakırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden abonelikleriniz ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.